on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuzda yaşanan Marmara depreminin yirmi dördüncü yıl dönümü. Konya İnşaat Mühendisleri Odası Başkanı Doktor Süleyman Akın, ülkemizdeki deprem gerçeğini vurgulamak için felaketin yıl dönümünde kameralar karşısına geçti. Yapı denetiminde yaşanan sıkıntılara dikkat çeken Akın, ana binayı kontrolden geçirmiyoruz ama binanın içindeki asansör çok kıymetli hale geliyor. Biz bunlarla mücadele etmeye devam edeceğiz dedi.
Şu kullandığımız asansörler her sene kontrol ediyor. Bir de etiket vuruyoruz. Yeşil, mavi, kırmızı. Ya arkadaş, ana binayı kontrol etmemişsin. Asansör senin için çok önemli hale gelmiş. Asansörü düştüğünü farz edelim. İçinde beş kişi varsa beş kişiyi kaybedebilirsin. Bina yıkıldığında kaç hane var? Ortalama Konya'da üç nokta kırk bir, üç buçuk civarı hane başı. Yani bağımsız birim başı oturan kişi sayısı. yirmi dört daireli bir binada kaç kişi kaybediyorsunuz? yüze yakın. Biz bunlarla ilgili mücadele etmeye devam edeceğiz. Ama cemaat ne derse desin imam bildiğini okur diye bir söz var.
İstanbul depreminin neden gündemde olduğuna da değinen Süleyman Akın, altı Şubat depremini örnek göstererek yanlış yapılanmalar yüzünden arama kurtarma ekipleri enkaz seçmek zorunda kaldı dedi.
Şimdi bir soru soracaksınız. Ya bu ara İstanbul depremine niye taktık diye. on ilde toplam yaşayan insan sayısından daha fazla İstanbul'da daha dar bir alanda yaşayan insan var. Deprem bölgesine giden arkadaşlarım şuna şahit olmuşlardır. Yani ben yıkılan binayı görüyorum ama yıkılan binaya ulaşacak durumum yok. Ve arama kurtarma ekipleri maalesef enkaz seçmek durumunda kaldılar.
Binaların sorumsuzca yapılmasına da değinen Akın, beklenen İstanbul depremi bugün yarın olacak ve biz depremi çabuk unuttuk dedi.
Ben görüyorum yani binayı, bunun hesabını yapmamışım ama binanın burularak yıkılacağı belli. Yani şu şekilde dönerek yıkılacağı belli. Ama bunun dilini anlayacak insan lazım. Onun için diyoruz ki akreditasyon, akreditasyon, akreditasyon. Akreditasyon belki incitici olabilir, belgelendirme diyelim dedik en son. Evet, beklenen İstanbul depremi bugün yarın olacak. Ve biz depremi çabuk unuttuk.